Arkadaşlar merhaba. Siz mi geldiniz? Hoş geldiniz. Şimdi ben bugün sizlerle beraberiz. Şimdi yorum, ben böyle adları yazacağım. Bir oyun oynayalım sizinle. Ben böyle adlarınızı yazayım. Mesela Ayla kalp bir de R yazayım. Kardeş ya da karı koca kardeş böyle kalp. Mesela bu harf veya kalp ya da ad soyad ya da baş harf ya da baş harf altında böyle bir çizgi. Ondan sonra istediğinizi böyle yazabilirim. Şöyle yapacağım. İçine müzik bile koyacağım arkadaşlar. En beğendiğim müziği. Şöyle mesela A koyalım. Benim harfimin başlangıcı A. Hadi ismimi takip edin. Bunlar için ama bir şartım var. Bu adınızı yazmam için herkesin adını yazacağım. Ayrımcılık yok. Yeter ki yorumlara yazın. Bunlar için şu şartlar gerekli. Yorum, abonelik. Bunlar için yorum, abonelik, beğenin, bak, Yorum yazın.
Paylaş.
Beğenin. Abone olun, paylaşın. Bu haberin yayılmasını istiyorum ve bay bay.